Merhaba arkadaşlar. Bugün size Platinum 3776'yı tanıtacağım. Tanıtmaya çalışacağım. Ama bu bildiğimiz 3776 değil. Onun kuzeni olarak sayılabilecek Maestro Balance modeli. Bundaki fark, bundaki ucun 14 karatlık altın değil, çelik üzeri altın kaplama olması. Ucumuz extra fine. Ucun üzerinde ise zoomlayabilir miyim bilemiyorum. Şu biraz ışık takviyesi alalım arkadaşlar. Uçtaki farkımız pek belli olmuyor galiba. Evet, şurada biraz gözüküyor. 3776 yazıyor. Platinum'un logosu var. Altta da iki tane Japonca harf var. Bu arada 3776 arkadaşlar Fuji Dağı'nın yüksekliğidir. 3776 metrelik bir dağ. Birkaç modeline de dağın üzerindeki göllerin isimlerini vermişlerdir. Platinum firması bu şekilde isimler seçiyor. 1919'da galiba kurulmuştu. Daha köklü bir firma ama resmi olarak markanın tescili sanırım 1919 olması lazım. Tam emin değilim. Bu model nispeten daha ucuz. Zaten bu altın kaplama uçları da, uçlu kalemleri de piyasanın altında oldukça ucuz. Yani diğer markalara göre gerçek altın olarak 14 karat uca sahip ve esneme payı var tabii altının. Bir de öyle bir avantajı var. Daha esnek uçlar. Çelikte bu kadar yok ama çelik ucunda çok akıcı yazdığını söyleyebilirim. Gövdesi hemen hemen aynı. Güzel bir reçine, parlak bir reçineden yapılıyor. Hafif bir kalem. İçinde şey var arkadaşlar, kartuş var, piston çıkmıyor. Onu söyleyeyim, pistonu ayrıca alacaksınız. Biraz pahalı. Ama başka farklı mürekkepler kullanmak istiyorsanız hani piston kullanabilirsiniz. Kalemin genel fiziksel özelliklerine de şöyle bir bakalım. Oldukça sade. Zaten beni böyle çekti bu kalem. Görür görmez. Çok sade bir kalem. Hafif bir kalem. Sakın ucuzluk hissine kapılmayın. Platinum'un özelliği bu. Hafif kalemler yapıyor. Bu arada bu modellerin 3776 modellerinin şey olduğu söyleniyor arkadaşlar. Mesela medium ucu Lamy'nin fine ucuna eşdeğer. Hani ben test etmedim, bilmiyorum. Bendeki extra fine acaba dedim cızırdar mı yoksa hani akışkanlıkta bir şey. Çünkü bayağı ince yazan bir kalem. Fakat hiçbir problem çıkartmadı. Şimdi bir yazım denemi yapalım hemen. Buraya ben yazmıştım ama siz de bir görün.
Vidalı kapak bu arada. Vida ile açılıyor. Onu da söyleyeyim, bakın bunların aslında özelliği biliyorsunuz. Şu prepilerde bile 4 dolarlık kalemde bile slip and seal özelliği vardır. Şu hani tak der kapanır. Ve bir sene boyunca mürekkep kurumadan yazar ama bunda vidalı var. Sakın platinum deyip de çekmeye kalkmayın. Ben birkaç kere deneyecektim, yapacaktım neredeyse. Platinum olunca direktman çekmeye çalışıyor insan. Aman sakın ha, diş atmasın. Bir yazı yazalım bakalım şöyle hemen. Evet. Akıyor. Kağıdın üzerinde akıyor kalem. Onu söyleyeyim yani. Çok güzel bu konudaki deneyimi. Hala inatla nibi göstermeye çalışıyorum. O da odaklamamaya çalışıyor. Olsun, ne yapalım. Biz de böyle odaksız odaksız takılırız. Bakayım. Aha, işte buldum, yakaladım. Tepkim için kusura bakmayın. İşte. Ha gayret. Ucumuz böyle. Ha. Zor işler bu işler arkadaşlar. Böyle odak modak. Evet, böyle bir şey işte. Güzel bir kalem, benim çok hoşuma gitti. Fiyatını da söyleyeyim size, yaklaşık 900 küsür liraya aldım. Diğerleri tabii ki pahalı altın olunca. Biliyorsunuz altın değerli bir maden. 14 karat. Böyle bir kalem kısaca size bir göstermek istedim. Ben Amazon'dan aldım. Şu anda ben aldıktan sonra piyasada yok ama eğer gelirse ve altın yerine çelik uç düşünürseniz altın uçların fiyatı 3000-3500 civarı falan. Bu da 900 küsür civarı. Zarif bir kalem. Fiyatlarını söylüyorum. Tabii ben bunu söyledikten sonra birkaç ay sonra fiyatlar değişecektir. <laughs> Arada gelip bu videoya bakıp vay be o zamanlar bu kadarmış falan deriz herhalde kalemlere. Durum böyle arkadaşlar. Kısa bir tanıtım. Umarım faydalı olmuştur. Almayı düşünen insanlar, arkadaşlar olursa faydası olmuştur. Bu arada bu diğer kalemlerden de çok memnunum. Platinumlar hiçbir zaman beni hayal kırıklığına uğratmadı. Özellikle şu prefonteler inanılmaz kalemler. Bunun ismini unuttum ya. Biliyorsunuzdur kesin. Bunu valideye vermiştim hediye olarak da.
Platinum Japan yazıyor bunda da. İnsan markasında yazar. Neydi bu ya? Meşhur bir isim vardı. Unuttum adını. Neyse işte şu ama Preppy hiçbir zaman unutmam. Preppy benim için çok özel bir kalem. Hem fiyat olarak hem yazım deneyimi olarak. Bakın hala yazıyor. Epeydir yazmadım. Şimdi açıyorum. Dikkat edin. Bakın hiçbir takılma yok. Belki 6 aydır falan açmıyordum. İşte koydunuz, videoyu çekmiştim o zamandan bu zamana. Neredeyse hiç kullanmadım. Bakın takılma yok. Cızırdama yok. Müthiş. Evet, sevdiğimiz bir marka. Yazmak da keyifli. O zaman bu işlere birazcık para, zaman, bütçe ayıracağız. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. En kısa zamanda inşallah görüşürüz birkaç ay sonra. <laughs> Tembellik yapmazsak. Bunu da söyleyeyim bakın arkadaşlar. YouTube'da yayın yapan çok değerli arkadaşlarım, iki beyefendi var. Mesela bir tanesi Kekiveç, öteki de Efkar Benna. Bu arkadaşlar sürekli yayın yapıyorlar. Yani bir outflow sergiliyorlar. Bu yayınları ister 5 kişi izlesin, ister 1 kişi izlesin, ister 100 kişi izlesin. Bu dışarı çıkışı mutlaka bir geri dönüşü oluyor. Farklı şekillerde. Yani enerji dışarı çıktığı zaman bir şekilde o enerji de içeriye giriyor. Bu arkadaşlar da bunun farkında ve sürdürebilirlik sağlıyorlar paylaşımlarda. Kendilerini tebrik ediyorum ve kendilerinden çok şey öğreniyorum. Buradan da tekrar onlara emekleri için çok teşekkür ederim. Umarım hiçbir zaman vazgeçmezler yayın yapmaktan, içerik üretmekten. Çok keyifli içerikler. Onlar da olmasa ne yaparız bilmiyoruz işte. Yani zaten içerik üreten az sayıda insan var. Dolma kalemlere ilgi biraz çoğalmaya başlıyor, iyi oluyor. İnşallah giderek de artar. Görüşmek üzere arkadaşlar.